Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videodan. Şimdi ikinci yeniye giriyoruz. İkinci yeni topluluğumuza giriş yapıyoruz. Önemli bir topluluk. Soruların çoğu zaman geldiği, hatta şiir yorumları istendiği bir gruptur. Şimdi şöyle, ikinci yeniye geldiğimizde biz, dedim ki ben, bundan öncesi garip akımıydı ve önemliydi. Çok farklı, girişte de uzun uzun anlattım. Hatta Orhan Veli'nin şiirlerini de anlattım. Çok farklı düşüncelerle geldiler. Şiiri yenileştirdiler. İşte heceyi, aruzu reddettiler, kafiyeyi reddettiler, söz sanatlarını reddettiler. Küçük insana indirdiler şiiri. Hatta bu sebeple şiiri siz çok basitleştirdiniz diyerek çok fazla eleştirilere maruz kaldılar döneminde vesaire vesaire. Şimdi burada şöyle bir durum var. İkinci yeniye geldiğimizde 1950'den sonrasını alıyoruz. Aslında bunun çok bir kesin bir çizgisi yok. Evet, 1950'den sonra etki gösterdiler ama <clears throat> hani 50'den sonrası illaki 60'ta bitti diye bir durum yok. Ama ikinci yeniyi işlediğimizde biz 1950-60 arasını görüyoruz. Şimdi bunun haricinde 50-60 arasını görüyoruz dedim. Hep şey olur bizde. Böyle işte mesela 1923'e geldiğimizde direkt Cumhuriyet dönemi başladı. Milli Edebiyat dönemi tamamen kapandı gibi bir algı olur. Şimdi bu tarihleri biz, evet, bir başlangıç tarihleri baz alınıyor. Ama bunlar kesin çizgilerle birbirlerinden ayrılıyor diye bir kayda yok. Yani 50'ye geldiğimizde garip tak diye ortadan kayboldu. Yok yani, yazmıyorlar. 50'den sonra ikinci yeni geldi diye bir şey söz konusu değil. Zaten 50'de garip grubunun dağıldığını, tamamıyla dağıldığını söyledik. Ama bunun sebeplerinden biri de zaten Orhan Veli'nin erken vefat etmesi. Bu bir kere başta. İkinci olarak <clears throat> şöyle bir şey var. İkinci yeni bir de şöyle denir. Garip akımına tepki olarak doğmuştur. Aslında öyle bir şey de yok. Çünkü zaten şimdi ben garip ikinci yeninin nasıl isim verildiğini burada anlatacağım. Hatta küçük bir yazı okuyacağım. İkinci yeni grubundan sonra aslında garip akımına birinci yeni adlandırması yapılmıştır. Şimdi bu her grup için söylenir. Kendinden öncekine tepki olarak çıktı. Kendinden öncekine tepki olarak çıktı. Hep bu papağan gibi söylenen bir kelimedir. Ama ikinci yeninin birebir garip akımına birinci yeniye tepki olarak çıktığını söyleyemeyiz. Bir kere garip akımı zaten çok farklı iddialarla geldi. Ki üçü de arkadaştı. Ki Orhan Veli başı çekiyor. Evet, böyle bir akım yapmayı çok istedi. Zaten onların isimlerini garip olarak işliyoruz. Yani kendilerine verdikleri isim ve dönemde çıkarttıkları kitabın ismi garip zaten. Birinci yeni değil. Birinci yeni onlara sonradan adlandırılan bir isim. Buradaki ikinci yeni ismi ve ikinci yeni şimdi topluluğu nasıl oluştu? Şimdi gariple ilgili böyle birkaç tane şey açıkladım. Şimdi şuraya geliyorum. Bununla ilgili şimdi küçük bir yazı okuyacağım ama ben önce kendi notumu okuyayım. Muzaffer İlhan Erdost'un bir yazısında, dönemin bir edebiyatçısıdır. Edebiyat yazılar yazıyor. <clears throat> Dergilerde editörlükler yapıyor. Bahsettiği şairler bir arada anılmaya başlandı demişim. Birbirlerini tanımayan ve birbirinden habersiz olan bir akımdır. Bu bir. Bazı şairlerin dil, içerik, biçim, söylem bakımından birbirlerine yakın şiirler verdikleri görüldü bu dönemde. 50'den sonrasına.
Bu yazarlarımız Yenilik, Yeditepe, Şiir Sanatı, İstanbul, Pazar Postası gibi dergilerde yazıyorlardı. Şimdi şöyle bir durum var. Biz Garip için ne dedik? 3 arkadaşlardı. Ankara Lisesi'nde lisede beraber arkadaşlardı, okuyorlardı ve bir topluluk oluşturdular. Evet, Türk şiirinde bir akım yaratmak istediler. Yeni bir şey ortaya çıkarmak istediler ve bunu yaptılar. Fakat bu yazarlar bir araya geldiler. Arkadaşlardı. Tabii ki birbirlerini tanıyorlar. Ama birebir ikinci yeni diye bir akım oluşturduklarını söylemiyoruz. Muzaffer İlhan Erdost'un bir yazısında, bakın şimdi şöyle bir, bunu da bir çalışmadan aldım. Sadece şurayı okuyacağım. İkinci yeni tartışmalara başlangıç olarak Muzaffer İlhan Erdost'un 19 Ağustos 1956 tarihinde Son Havadis'te yayımlanan İkinci Yeni başlıklı yazısı gösterilir. 53'ten beri yayımlanan şiirlerde bir değişiklik olduğunu fark eden Erdost, 53'ten beri yayınlanan şiirlerde Tevfik Akdağ, Ece Ayhan, İlhan Berk, Yılmaz Gruda, Cemal Süreyya ve Turgut Uyar'ın adlarını anarak bu şairlerin yazdıkları şiirin daha öncekilere benzemediğini, bu yüzden de bu şiire o güne kadar yazılan şiirler açısından değil, kendi açılarından bakmak gerektiğini ifade etti. Yani neymiş? Muzaffer İlhan Erdost bir yazı paylaşıyor. İçine o dönemin bazı şairlerini katıyor ve diyor ki bunlar farklı şiirler yazıyorlar. Hani daha önceki döneme baktığımızda tamamen şiir anlayışları farklı ama birbirlerine de benziyorlar deyip aslında isim babalığını Muzaffer İlhan Erdost yapıyor bu abilerimizin. Yoksa bu abiler bir araya geldiler, bir masaya oturdular. Hadi gelin ya ikinci yeni diye bir akım yapalım mı? Yapalım. Hadi bu da garibe de karşı olsun mu? Olsun. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir durum yok. Sadece hatta gariple benzerlikleri var birkaç noktada ama onun dışında tamamen şiir anlayışları farklı olduğu için mesela bunlar söz sanatı, imge, alışılmamış bağdaştırma kullanacaklar. Garip akımında asla öyle bir şey yok. Bazı yönlerden, çoğu yönden farklı oldukları için hani hep garibe karşılar, garibe şöyleler, garibe böyleler gibi ifadeleri var. Tabi yazarların buna bazı yazıları, dönemdeki bazı yazıları da etki yapmış. Şuraya okuyacağım. Şimdi kolay şiirden zor şiire doğru bir geçiş var. Zor şiir dedi ikinci yeni. Bu geçiş kendisini iki yönde belli ediyor. Biri mısra yapısında, öteki şiir düşünüşünde. Mısra yapıları tamamen değişti. Söz deformasyonu tamamen bozdular. Mısra yapısını kolay değişten kurtarmak, ona yeni bir hava vermek istiyorlar. Ama bu geriye bir dönüş değil, bir ileriye atılıştır. Yani yeni bir şeyler yapıyorlar demek istiyor. Yeni düşüncelerle, yeni sözlerle bize yeni bir evren, ancak düşüncemizde kurulacak yeni bir düzen getiriyor. Yeni bir evren, yeni bir düzen getirdiler. Ve bağlıyoruz. Muzaffer İlhan Erdost'un ikinci yeniye isim babalığı yapacak olan bu yazısı, bak isim babasıdır. Son Havadis'te yayınlanmış olsa da asıl tartışmalar Ankara'da haftalık olarak yayımlanan Pazar Postası gazetesinde yoğunlaşır. Pazar Postası'nda sanat editörü olarak çalışan Erdost bir yandan konuyla ilgili yazılarını sürdürürken bir yandan da beğendiği yeni dediği şairlere gazetede yer vererek bir anlamda ikinci yeniye zemin yaratmıştır diye devam ediyor. Bu da güzel bir çalışmadandır. Bunu bir ara paylaşırım. Bir tezden, çalışmadan. Yani buradan ne anlıyoruz? İkinci Yeni'nin isim babası Muzaffer İlhan Erdost. Bakıyor, bu yazarlarımız farklı dergilerde şiirler yazıyor. Şiirlerine bakıyor. Tabii o da bir edebiyatçı olarak, bir dergilerde yazıları paylaşılan bir isim olarak bazı yönlerden farklı olduklarını, hatta çoğu yönden benzer olduklarını görüyor ve diyor ki ikinci yeni diye bir yakıştırma yapıyor onlara ve diyor ki yeni bir şiirle geliyorlar. Yani bu yeniliği ilk kim yaptı bizde? Mesela bizde hep gelenek hep devam ettirildi. Hece, mesela hece daha önce de vardı. Aruz uzun yıllar devam ettirildi. Bizde tamamen bir yeniliğe girişen kimdi? Garip akımı değil mi? Her şeyi yıktılar, yeni bir şeyle gelmek istediler demiştik. Fakat onlar bile, hatta bunu Orhan Veli de kitabının ikinci, üçüncü ön sözündeydi galiba, söylüyor. Daha sonrasında biz Orhan Veli'nin, ben size bir şiirini tanıtmıştım. Yol Türküleri diye. Geleneği reddettikleri halde Orhan Veli'nin bile Yol Türküleri diye halk edebiyatından etkilendiği şiirleri olduğunu gördük. Aslında 45-46 sonrasında garip akımı bile düşünce yapısı olarak değişmeye başladı. Fakat evet, köklü bir değişiklik yaptılar ama daha sonrasında onlar da değişmeye başlamıştı. Ama buraya geldiğimizde zaten 50'den sonra da tamamen şiir anlayışlarının değiştiğini görüyoruz. Yani mesela Melih Cevdet'le Oktay Rıfat'a size örnek vermiştim. Daha sonrasında şiir anlayışları tamamen değişti. 50 sonrasında toplumculuğa yöneldiler hatta. Fakat ikinci yeniye baktığımızda gerçekten çok farklı diyebileceğimiz, işte hatta anlamı kapattılar, şiiri kapattılar diyebileceğimiz yoğun imge kullanımı görüyoruz. Çok farklı bir şiir anlayışında geldiklerini görüyoruz aslında ikinci yeni. Şimdi biraz örnek vereceğim ne demek istediğimi. Mesela bundan önce garibi yine cümleleri <laughs> ne kadar güzel kullanıyorum. Garip akımını işlemişseniz, dinlemişseniz zaten onun şiirini az çok anladınız yapısını. Çünkü örnekler verdim. Bu abilerimiz şimdi şurada neyin yeniliğini yaptıklarından bahsedeceğim. Burada bir giriş yaptım. Bunlar nasıl geldi? Gariple nasıl kıyaslıyoruz? Biraz buraya giriş yapmak istedim. İnşallah hemen her şeye değinmişimdir diye düşünüyorum. Varoluş akımından etkilendiler. Bu Sartre'lar, Camus'lar, Kafka'lar. Bu varoluşçuluk önemli dedim size, sürekli sürekli adını anıyorum. Bunu ayrı bir video çekmeye karar verdim. Belki de bunu bundan önce yayınlamış olacağım videoyu. Ona karar vereceğiz. Varoluşçuluk akımından etkilenenler. Bu burada kalsın. Bunu bilin. Diğer adı egzistansiyalizm, varoluşçular. Onların şiirlerinde küçük insan yerine artık şehirli birey var. Evet. Artık kent, kentli insan, kentli insanın problemi, sorunları. Çünkü artık büyüyoruz. Kentlere doğru gitmeye başladık. Küçük insan yok ve bunların yabancılaşması var. Bu yabancılaşma varoluşçuluktan geliyor işte. Varoluşçuluk felsefe dediğim gibi biraz uzun bir felsefe ama ben kendi biraz okumalarımdan da yararlanarak bununla ilgili küçük bir ayrı video çekmeyi düşünüyorum. Biraz anlayın diye. Çünkü bizden çok kişi etkilendi bu akımdan.
Artık onların bireyi, mesela Orhan Veli ne demişti? Ben küçük insanın sorunlarına, yani edebiyatta hiç değinilmeyen, mesela Süleyman Efendi'nin Nasır'ından bahsetmişti. Çok eleştiri almıştı o şiiriyle. O insanın problemini işlemişti ve biz Orhan Veli'nin şiirini çoğu zaman okuduğumuzda anlama noktasında çok da çok aman aman bir zorlanmamıştık, değil mi? O yüzden ama bu abilerimiz dedi ki biz şehirli bireye, biraz daha kentli insana yöneleceğiz dediler. Bu birinci maddemiz. Bu devamlı değişen modern dünyada değişen konuyla birlikte dil de değişir onlarda. Şimdi ikinci yeni, hatta burada nerede değiniyorum acaba? Biraz batıya yakındır demişim. Şurada demişim. Modern şairler olarak, yani modern edebiyata girdik bu akımda. Şimdi şöyle bir şey. Bu abilerimiz halk kültürünü ve geleneğini az çok geçmişi değiştirme yoluna gittiler. Hani reddettiler gibi bir şey. Çünkü değişen dünyada modern dünyaya giriyoruz. Modern dediğimiz dünya. Ben şu varoluşçuluk olayında birazcık ondan bahsedeceğim ama bu büyümemiz, hani nasıl söyleyeyim? Şimdi toparlayamadım, bir saniye. Bir yerlerden girmem lazım. Aslında şundan birazcık bahsetseydim daha güzel olurdu burada ama <clears throat> şimdi biz belli bir dönem sonrasında sürekli modern dünyadayız, büyüyen dünyadayız diyoruz, değil mi? İşte her şey, teknoloji büyüdü, şehirlere, kentlere yerleşmeye başladık. Teknoloji hepimizin elinin altında. Ama bu aynı zamanda bu büyüme insanları da birazcık <clears throat> çok fazla bir hem tüketim toplumuna doğru itti hem de insanları yalnızlaştırdı ve daha bireyci olduk. Toplumdan koptuk ve daha bireysel, daha insan çıkarları ön plana çıkmaya başladı. Öyle söyleyeyim. Ve bu modern edebiyatta çok farklı şekilde yansıyacak. Bunu daha sonra zaten modern edebiyatta da bahsedeceğim. Modernizm edebiyatında. Diyorlar ki biz ki ikinci yeni yaptıkları değişmeyle, yaptıkları değişimlerle ve getirdikleri farklı şiir anlayışlarıyla modern şiir anlayışında gösterilirler. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada modern dünyada değişen konuyla birlikte dil de değişti demişim. Madem biz modern dünyadayız, madem farklı durumlara yöneliyoruz, o zaman biz dil de değiştiririz dediler. Buna da sözcüksel sapma diyoruz. Yani farklı kelimeler kullanmak. Mesela üvercinka gibi. Mesela bu işte güvercin kanadının kısaltılmışı denir genelde. O şekilde adlandırılır. Bu şekilde farklı kelimeler, Cemal Süreyya'nın bir şiiridir. Şiirlerinde görüyoruz. Böyle farklı kelimeler türetiyorlar. Modern dünyanın dilini değiştirmek amacıyla sözcüksel sapma diyoruz buna aynı zamanda biz. Kelimelerin farklı anlamlara gelmesi. İki yaptıkları şey.
İkinci yaptıkları şey, kullandıkları yoğun imge ve alışılmamış bağdaştırmalar da deniliyor buna, ile çağrışım gücü yüksek şiirler yazmışlar. Şimdi bu imge çok fazla ikinci yenide. Hatta biz ikinci yeninin şiirini bu imgelerden dolayı çıkarıyoruz. Bu nedir? Alışılmamış bağdaştırma dediğimiz. Şimdi alışılmış bağdaştırma dediğimiz arkadaşlar bilindik. Hepimizin zihninde aynı şeyi oluşturacak tamlamalar. Yani ne demek istiyorsun hocam? Mesela ben sana dedim ki kırmızı kapı dedim. Kırmızı kapı güzelmiş. Tamam. Şimdi burada kırmızı kapının altını çizdiğimde bu imge midir dediğimde kırmızı kapı olur diyorsun değil mi sen? Somut bir şey. Hepimizin zihninde farklı şeyler çağrıştırmıyor. Ama ben sana dersem eğer zihnimde kırmızı düşünceler uyanıyor desem. Kırmızı düşünceler. Ne anlarsın bundan? Mesela soruyorum. Hepimizin zihninde farklı şeyler uyanmaz mı? Allah Allah, kırmızı düşünceler. Acaba burada şair ne demek istedi? Ne demek istiyor acaba? Zihninin mi kanadığını ifade ediyor? Zihnini kırmızı renkte mi hissediyor? Yani acaba ne ifade etti? İşte biz buna alışılmamış bağdaştırma diyoruz. İkinci yeni de aynı zamanda karşılığı da imgedir. Mesela yüzün solgun dedim mesela sana. Yüzünün solgunluğu dedim. Çok solgun görünüyorsun dedim. Tamam, buna dersin ki tamam bu alışılmış bağdaştırma. Yani bunda bir problem yok. Hepimiz de aynı şeyi ifade ediyor. Ama ben sana desem ki ne demiştim ben? Ha, yüzün solgunluğu. Evin solgun yüzü bakıyordu pencereden dedim. Evin solgun yüzü bakıyordu pencereden ne demek? Acaba burada yazar bize ne demek istedi? Anlatabildim mi? İmgeyi bu şekilde kullanıyoruz. Mesela Cemal Süreyya'nın çok popüler bir dizesi vardır. Daha önce de söylemiştim birçok kez. Gülün tam ortasında ağlıyorum. Gülün tam ortasında ağlıyorum. Bize çok farklı şeyler çağrıştırabilecek tam bir imge dediğimiz. İmgenin tam kullanımı. Tam olarak hepimiz ne demek, ne istediğini tam olarak anlayamıyoruz değil mi? Bizi zorlaştırıyor. O yüzden bu şekilde imge dediğimizde işte bunu kullandılar ve bunu kullanmasıyla, bu imgeyi kullanmalarıyla şöyle bir tartışma ortaya çıktı. Kapalı şiir, soyut şiir gibi isimlerle şiirleri anılmıştır. Hatta anlamsız şiir yazmak ile suçlandılar. Şimdi burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Garip neyle suçlanmıştı? Siz şiirden kafiyeyi attınız, heceyi attınız, aruzu attınız, hiçbir şey bırakmadınız. Söz sanatı da kullanmıyorsunuz. 2-3 tane kelimeyi alt alta getirerek şiir yazdığınızı düşünüyorsunuz. Ve şiiri ayaklar altına aldınız değil mi? Onlar da bu eleştiriye maruz kalmışlardı. Şimdi geldik ikinci yeniye. Aslında her topluluğun bir tartışmaya yol açmıştır. <laughs> Bu var yani her yerde. İkinci yenide şöyle bir şeye yol açtılar. Siz yoğun imge kullanarak işte yok ben modern dünyada yeni bir dil oluşturacağım dediniz. İşte dili değiştirdiniz, cümleyi değiştirdiniz, kelimeleri değiştirdiniz.
Bu şekilde şiiri, hani şiir yazdığınızı düşünüyorsunuz ama anlamsız şiire doğru getirdiniz. Sizin şiirinizi herkes anlamıyor. Mesela ben Orhan Veli'nin şiirini okuduğumda anlarım ama senin şiirini okuduğumda anlama noktasında zorluk çekiyorum. Yani siz aslında topluma indirmediniz şiiri. Siz şiiri şehirli birey dediğiniz üst sınıfa indirgediniz. Bunu söylediler. Yani eleştiri noktaları bu ikinci yeninin. Ya bu tabii aynı zamanda ikinci yenide baktığımızda şöyle bir eleştiri de var. Özellikle Attila İlhan'ın yaptığı. Tabii bu dönemde sadece ikinci yeni yok. Attila İlhanlar, toplumcular falan yazmaya devam ediyor aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Mesela Attila İlhan'ın da yorumu şu. Siz <laughs> şiirin dilini tamamen değiştirerek, çok farklı konulara kayarak, toplumsal şiir yazmayarak, toplumculuktan çok uzak şiir yazmalarını onları bu yönden eleştirdi mesela. Hiç toplumcu şiir yazmadınız. Halbuki aslında kendi dillerinde toplumculukla ilgili şiirleri var. Aslında yok değil. Var. Neyse oraya girmeyeyim. Bu şairler için anlam değil, görüntü önemlidir. Çağrışım yoluyla şiirden aldığın duygu önemlidir derler. Evet. Onlar da kendini şöyle savunuyor. Ben şiiri saf şairler mantığı birazcık aslında. Aslında bu saf şiirin sanki böyle bir yoğun imge kullanımıyla biraz değişmiş versiyonları gibi aslında ikinci yeni. Öyle de görebilirsiniz. Onlar da saf şiir de sembolizmle kapalı, biraz kapalı bir şiir yaratmamışlar mıydı? Hemen hemen öyle. Onlar da diyorlar ki ben şiirde anlam vermek istemiyorum ki. Ben şiirde size bir şey öğretmek istemiyorum ki. Ben şiirde toplumculuk, topluma eğitmek istemiyorum ki. Ben şiirimde biçime önem veriyorum. Görüntüye önem veriyorum. Ve sana verdiğim duyguya, sende oluşturduğum çağrışıma. Yani sen benim şiirimi okuduğunda zihninde farklı çağrışımlar uyanıyor mu? Evet. Farklı duygular uyanıyor mu? Evet. Seni farklı hayallere getirebiliyor muyum ben şiirimle? Evet. O zaman ben istediğimi yapmışım demektir. Sana buradan bir mesaj vermek zorunda değilim diyor. İkinci elinde kendini savunduğu nokta bu. Yani kendi açımdan okuduklarım doğrultusunda bu şekilde size ifade edeyim. Bunlar da farklı akımlardan etkilendiler. Mesela sürrealizm, garipçiler de etkilenmiş. Zaten bu sürrealizm İkinci Dünya Savaşı ile ortaya çıkan, yoğun bir şekilde çıkan bir akım. Aynı zamanda Freud'larla ortaya çıkan bir akım. Sürrealizm de o dönemden sonraki grupları hemen hemen çoğu zaman etkiledi. Dadaizm'den, Letrizm akımlarından etkilendiler. Akıl dışı, kapalı şiir bu şekilde de ortaya çıktı onlarda. Diyelim, dize kafiye onlar içinde yoktur. Aslında bu garip gibi. Evet, çok fazla dize heceymiş, aruzmuş tabii ki onlarda yok. Hatta bazı şairlerimize baktığımızda ikinci yeni içerisinde şiiri düz yazıya yaklaştıran şekilde, yani resmen düz yazı şeklinde mensur şiir yazdıklarını da görüyoruz. Yani onlar için dize kafiye de önemli değil. Aynı zamanda halk yaşamı kültürüne uzak, batıya yakındırlar. Şöyle ki, hatta bunu Cemal Süreyya'da tekrar söyleyeceğim. Bir yazısı var. Folklor şiire düşmandır diye. Şunu ifade ediyorlar. Madem biz farklı bir şiir yapmak istiyoruz, madem modern dünyaya biraz yakın bir şiire doğru gidiyoruz, farklılaştırdık şiiri.
Şimdi halk edebiyatında biliyoruz ki eski dönem hani geleneği devam ettirirsek gelenekte hep aynı kelimeler kullanılıyor. Mesela siz bir deyimi, bir atasözünü değiştirip de şiir yazabilir misiniz? Yazamazsınız. Aynı şeyi kullanacaksınız. Ama bu abilerimizin amacı alışılmamış bağdaştırmalar kullanmak, farklı kelimeler kullanmak, imgeler kullanmak. Peki bunu gelenekteki şiir anlayışıyla nasıl yapacaklar? O zaman bir şeyleri değiştirmeleri lazım. Aslında bu noktada geleneğe karşı, yani kültürden, halk kültüründen uzak durdular. Çünkü dediler ki aynı şeyi devam ettirirsek birincisi yenilik yapamayız. İkincisi, madem biz farklılaşacağız, bu kelimelerle nasıl farklılaşacağız? Aynı kelimelerle. Bu sebepten dolayı kendi geçmişlerine demeyeyim, yani tamamen reddettiler demeyeyim ama halk yaşamından ve kültüründen uzak, biraz batıya yakın oldular. Batıya yakın dediğimde aslında tamamen, hatta Cemal Süreya buna modern şiir demez de çağdaş şiir anlayışındayız der. Anlayışındayım der. Çağdaşlık olarak görür. Evet, farklı bir şiir anlayışı olduklarının farkındalar. Çağdaş şiir olarak nitelendiriyoruz. Şiiri farklılaştırdılar mı? Evet. Epey bir farklılaştırdılar. Kim var bu isimlerin içinde? Şimdi birazdan onlara gireceğim. Edip Cansever'le başlayacağız. Turgut Uyar çok önemlidir. İlhan Berk, Ece Ayhan, Ülkü Tamer gibi isimleri, bir de Sezai Karakoç var. Bu grup içerisinde işleyeceğiz. İkincinin içerisinde. Şimdi arkadaşlar ben burada ne yapmak istedim? Bayağı bir şeyler söyledim ama grubun nasıl bir araya geldiğini, Garip'le az çok nasıl kıyaslanıyor, neleri ortak neleri değil, buralara değindim. Şu varoluşçuluk olayı gerçekten modern edebiyatta çok fazla önümüze çıkacak. Bu Yusuf Atılgan, Oğuz Atayları anlatırken çok karşımıza çıkacak. Burada da zaten buraya çok burada girmek istemedim çok yorar diye. Giremediğim için tam olarak ifade edemedim ikinci yeni anlayışını ama bunu kesinlikle ve kesinlikle ayrıyeten anlattığım bir video olacak. Onu izleyip de bence buraya geçerseniz daha güzel olacak galiba, öyle görünüyor. Düşünce anlayışlarını değişiklik yaptıklarını kendilerinde ifade ettim. İmge kullandıklarını söyledim. Arkadaşlar diyorum. Şimdi o zaman ben bu videomu burada bitireyim. Edip Cansever'le devam edeceğim sizlerle, şairlerimle. Daha sonrasında ikinci yeniyi sonlandıracağız. Başka bir şey söyledim mi söylemedim mi diye düşünüyorum. Bazen gerçi buraya her şeyi aldım, söylemem gerekenleri. Burada bir şey çizeyim mi? Maddelerimi çizeyim. Benim sarı kalemim nerede? Sarı kalemim nerede? Evet, çok güzel. Bu kadar böyle biraz dağıttığım için tabii ben. Şöyle mesela maddelerimi çizeyim de en azından siz o şekilde ayrımını yapın. Tıps tıps. Bunlar genel özellik olarak görebileceğiniz maddelerimizdir. Tamam mıdır? Tamamdır. Kendim zaten sözlü olarak da birçok şeyi ifade ettim. Şimdi bunu burada sonlandırıyorum. Hoşça kalın diyorum. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.